Evet, bugün hepimizin bildiği o Instagram tipleriyle alakalı biraz konuşalım. Az sonra söyleyeceğim bazı tiplemeler ya biz ya da çevremizde çok büyük oranda rastladığımız insanlar. İlk olarak paylaşılan saçma ve gereksiz durumlarla alakalı biraz konuşalım. Bunun en başında yemek videosu paylaşanlar geliyor. Ya kardeşim, sen şu an yemeğin fotoğrafını çekip atıyorsun. Veya gittiğin bir mekanın fotoğrafını çekip paylaşıyorsun bana durumunda. Şimdi bunu bana göstermedeki amaç ne? Ben niye bunu göreyim? Ben gelirsem bana ısmarlayacak mısın? Yok. Bana karşı bir menfaatin mi var? Yok. E niye paylaşıyorsun o zaman gittiğin yerdeki yemek videosunu benimle? Yani anlamıyorum ben yani. İkinci çok rastlananlardan biri de sürekli araba videoları atanlar. Sürekli ama sürekli. İbre sürekli 220-240'ın üstünde olur. Sürekli hızlı gidiyor imajı verir falan. <laughs> Ya niye paylaşıyorsunuz? Vallahi gerek yok ya. Bir de son ses müzik açılır. Böyle gümbür gümbür gümbür. Yani dışarıya şöyle bir mesaj veriliyor galiba. Yani bakın ben araba sürüyorum. Veya ben geziyorum. Tamam. Bravo. Helal olsun. Bravo. <laughs> Bir de bu listeye şey de eklemek istiyorum. Doğum günü çocuklarını. Daha geçen olduğu için bu aklıma geldi bu fikir. Şöyle açıklayayım. Benim doğum günüm var. Benim yakın bir arkadaşım benim doğum günümü kutluyor ve ben bunu durumumda paylaşıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle mantığını anlamadığım bir hareket. Veya başka bir akrabam benim doğum günümü kutluyor. Ben bunu gene durumumda paylaşıyorum. Ya şunu bile gördüm ya. Çocuğun kardeşi doğum gününü kutlamış. Bunu durumunda paylaşıyor. Ya bunları durumunda paylaşmana gerek yok. Bu doğum günü kutlayan arkadaşına teşekkür etsen yeter. Ya şunu mu görüyorum? Aa baksana lan. Şu A kişisi arkadaşımın doğum gününü kutlamış. Helal olsun be. Ne güzel kutlamış. Yani mantığı yok. Gereksiz hareketler bunlar. <laughs> Ya en çok komiğime giden az önce dediğim gibi kardeşinin. Ya kardeşinin doğum günü kutlamasını story'inden niye bize duyuruyorsun? Git kardeşine teşekkür et. Gidin bir yerde gezin tozun. Veya arkadaşlar gidin eğlenin, güzel vakit geçirin. <laughs> Ya bunu durumda niye paylaşıyorsun? Bir de bu doğum günü olayların belli bir yazı stil kalıpları vardır. Mesela en örneğini vereyim. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Eyvallah reis. Abi doğum günü kutlu olsun. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. <laughs> Ya yemin ediyorum var. Saçmalıktan başka bir şey değil yani. Gereksiz gereksiz olaylar ya. Gelelim bir alt kısma. Story'nin altında bulunan açıklama yeri. Bu açıklama yeriyle alakalı en çok güldüğüm yerlerden biri de gittiği okulların adını yazanlar. Şimdi diyorsun ki sen yazmıyorsun. Evet, ben de yazıyorum. Benimki de yazıyor. Saçma ama yazıyoruz yani. Genel olarak yaptığımız bir şey bu. Ve ben şunu hani bir nebze olsun anlayışla, yani bir nebze olsun mantıklı buluyorum. Hani gittiğin okul Türkiye'nin en iyi okullarından birisi. Yani adı kolay tahmin edilebilecek bir okulsa mesela ne olur? Boğaziçi olur veya ODTÜ olur, İTÜ olur falan filan. Yani ODTÜ, ODTÜ, belli, İTÜ belli. Yani bunları biliyoruz, anlayabiliyorsun ama çocuğun profiline giriyorum. 7 tane harf var. Ya <laughs> ben nereden bileyim 7 tane harfin hangi okul olduğunu? Veya 5 tane harf var. A, B, C, D, E, F okuluna gidiyorum. Ya ben şimdi onu oraya yazdığımda tamam, aha baksana lan A, B, C, D, E, F okuluna gidiyormuş. Yani kimse bilmiyor bu okulu. Veya sadece okula gidenler okulun kısaltmasını biliyor. E sen oraya okulun tam adını yazsana. Mesela benimki de tam adı yazıyor.
<laughs> Bu söylediğime şey düşmemek için. Kimleri de var da böyle enteresan enteresan şeyler yazıyorlar. Böyle 20 satır yazı yazıyor orada. Yani şimdi ben onu okuyana kadar ooo ne kadar zaman geçecek kim bilir. İşte insanımızın garip özellikleri yani. Gelelim bence en komik olan kısmına. Yani her böyle bir post gördüğüm zaman gülmekten böyle yarıldığım olay. Paylaştığın resmin altına mükemmel, havalı, çok cool olduğunu zannedilen sözler yazılması. Bunlara birkaç örnek vereceğim. Öyle geçeceğiz. Olmak istediğin kişi ol, başkalarının görmek istediği değil. <laughs> Ya böyle şeyleri nereden buluyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum ya. İnternette yazıyorlar. 18 Aralık en havalı Instagram sözleri mesela. Ondan sonra onu yazıp yapıştırıyorlar. Ya <laughs> başka bir tane daha bakalım. Mermi ve çiçek arasındaki tek fark şudur. Biri ölmeden önce atılır, diğeri ise öldükten sonra. <laughs> Yalnız olmayı gitmem diyenlerden öğrendik. Vay be. Söze bak be. Reis yürü be. Ama bir tanesi de ne yazmış? Hayat ileriye bakarak yaşanır, geriye bakarak anlaşılır. Ya içimizde bizim ne <laughs> filozoflar varmış meğerse bizim haberimiz yokmuş. Bir tane daha var. Biz hayatı rüyalarımızla değil yaşadıklarımızla anladık. Bunu yazan 15 yaşındaki bir çocuk. Sen ne rüya gördün bu zamana kadar? Ne yaşamış olabilirsin ki de böyle bir şey paylaşıyorsun? Ya bir tane racon sözü buldum. Böyle var ya yıkıyor ortalığı. Hemen söyleyeyim. Eğer bir yerde küçük insanların büyük gölgeleri oluşuyorsa orada güneş batıyor demektir. Öf! Söze bak! Söze bak be! Yürü be! Yani bunları ya biz yapıyoruz ya da çevremizdekiler yapıyor. Ya bunlar bir de normalleşmeye <laughs> başladı. Gerçekten garip. Ya oraya ne yazman gerekiyor? Ya ne yazman beklenir daha doğrusu? O fotoğrafla ilgili kendini ne iyi hissediyorsan onu yaz. Niye böyle kasıntı kasıntı şeyler yapıyorsun ya? Gerek yok. Gerek yok yani. Bir de öteki cool olan hareketimiz İngilizce yazı yazanlar. En hasretle baktığım. Onlar da ayrı bir havalı. Böyle İngilizce yazdığı zaman sanki çok büyük bir iş başarıldığını zannediyoruz da İngilizce yazıyoruz oraya. Bravo. Bravo. Onunla ilgili bulduğum birkaç tane daha örnek var. Onları da hemen paylaşayım. Mesela bir tanesi şeydi. Life must go on. Hayat devam etmeli. Yani şimdi anladınız değil mi bu sözdeki derinliği? Ne kadar büyük bir anlam taşıdığını. Hayat devam etmeli diyor ya. Ve bunu Türkçe'de yazamıyor, İngilizce yazıyor. Of. Bir tane daha var. Life is a game. Let's make a high score. Yani hayat bir oyun. Hadi hep beraber yüksek skor yapalım. <laughs> Ya cümle Türkçe çevirince bile ne kadar saçma oluyor. Bir de bunu İngilizce yazıyor oraya ya. E şimdi hayatın oyun olması ve yüksek skor yapmanın konuyla veya paylaştığın fotoğrafla ne alakası var ya? Dışarıda bir tane ağacın dibinde çekildiği fotoğrafı atıyor Instagram'a. Hayat bir oyundur. Hadi yüksek skor yapalım. Ne kadar büyük bir olay yani. Ne kadar güzel bir şey yazdın. Büyük bir başarı elde ettin onu oraya yazarak. Bir de aşk için olduğunu düşündüğüm bir söz var. O da şöyle. Try to be a rainbow in someone's cloud. Yani birinin bulutlarında Gökkuşağı ol. Maya çalış daha doğrusu. <laughs> Ya bakın bu gerçekten saçma. Gerçekten böyle cümlelerin mantığı yok. Yani Türkçesini yazalım. Sevdiğin, yani ben ekleme de yapayım. Sevdiğinin bulutunda gökkuşağı ol. Yani ne anladık buradan? Ne oldu şimdi yani? Böyle bir şey dediği zaman karşı taraftaki ay ne kadar romantik, ben hemen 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 buna koşayım mı diyecek yani. Bir de dakiklerin yazdığı galiba bir olay var. Şey o da time never comes again. Zaman bir daha geri gelmez. Soruyorum. Filozof burada ne anlat? <laughs> Soruyorum. Filozof burada ne anlatmaya çalışmış? Yani şimdi o kadar konuştuk da ne yapılması gerekir tarzında bir şey söylersek de şunu söylemek lazım. Yani içinden ne geçiyorsa onu paylaş. Onu yaz. Onu story'inde bulundur. Yani gereksiz triplere gireceğimiz, başkalarına karşı hoş gözükmeye çalıştığımız şeyleri orada paylaşmaya gerek yok. Çünkü orası senin sosyal mecran. Sen orada kendini yansıtıyorsun. Sen orada kendi fikirlerini bulundur. Aa bu nasıl düşünür? Bu benim hakkımda ne söyler? Tarzı şeyler düşüneceğini internetten oralardan buralardan araştıracağına o an aklına ne geldi? Şu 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 şu. Yaz. Geç. Bu kadar.